Arkadaşlar merhaba. Bugün 27 Mart 2020. Dün YKS bir ay ertelendi diye bir açıklama yapıldı Yekta Saraç tarafından. Bugün de YKS'de çıkacak konuların 12. sınıfın ilk dönemi ve 9, 10, 11 konuları diye açıklama yapıldı. Bu videoyu zaten bu tür video çekenlerin birçoğu size bunu söylüyor. Beni onlardan ayıran husus sizi bir konuda çok fena şekilde uyarmak olacak. 2016 YGS LYS sınavına bakın. Sınav çok kolaydı ve sıralamalar çok fena şekilde çakışmıştı. Demek istediğim bir net sizi 20.000 30.000 sıralama ileri veya geri atayabiliyordu. Bu sınavda insanları TYT sınavından eleyecekler. Çünkü TYT'yi herkes okulda gördü, TYT konularını. Onlar bitti. Onlar artık kesin banko gözüyle bakılıyor onlara. AYT henüz tamamen bitmediği için AYT'de insanları fazla zorlayamayacaklar. Bunun için TYT'de okuduğunuzu hızlı anlama, paragraf sorularını ve matematik sorularını hızlı çözme gibi konuları başaran, hızlı bir şekilde yapan insanları ÖSYM inanılmaz derecede yükseltecek sıralamalarını. Dediğimi tam düzgün bir şekilde anlamamış ve anlatamamış olabilirim. O yüzden daha açık konuşacağım. Matematikte ve Türkçe'de çok saçma bir şekilde soruların uzun geldiğini biliyorsunuz 2 yıldır. Bu sene bunu ekstrem noktaya çıkaracaklar ve okuduğunu hızlı anlayan öğrencileri bu sorular kolay bir şekilde yapılacak. Bu sorular zor olacak anlamına gelmiyor. Bakın sınav çok kolay bir sınav olacak ikisi de. Ama okuduğunu hızlı anlayıp bunu yorumlaman ve denkleme çözmen, denkleme dökmen gerekecek. Böyle bir sınav olacak. Bunun için sizden ricam bu 120 gün içerisinde paragraf ve matematik problem sorularını hızlı bir şekilde, yani varsa elinizde banka, soru bankası, bitirin, çözün. Paragraf için YouTube'da Rüştü Hoca'nın 55 dakikalık bir videosu vardı. Onu izleyip ben ondan çok verim almıştım. Belki sizin de işinize yarar diye şu an onu size söylüyorum. Ve bunlara ek olarak da hızlı okuma teknikleri diye kitap vardı. İnternette de bununla ilgili videolar olabilir. Araştırın lütfen onları. Okuduğunuzu hızlı anlama konusunda kendinizi lütfen geliştirin. Benim temelim çok güçlü ve bugüne kadar çalışmadım diyen arkadaşlara da bir çift laf edip videoyu kapatmak istiyorum. Bugüne kadar hiçbir şey yapmamış olmanın bir önemi yok. Çünkü sınav ertelendi. Belki ertelenecek bir kere daha, bu bilinmiyor. Buna şimdiden bir şey demek de doğru olmaz. Bunu göz önüne alarak günde 100 soru çözsen 12.000 soru eder. 12.000 sorunun seni getireceği yeri hayal bile edemezsin deyip <laughs> videoyu kapatmak istiyorum. Hepinize iyi çalışmalar. Şimdiden yorum kısmında sorularınız varsa veya tartışmak istediğiniz bir konu varsa yazın. Ben de elimden geldiğince size ayak uydurmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.